Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en sıkıntılı konular, noktalar buralar.
Hı hı.
Çünkü laiklik söylemi adı altında bir dine savaş açıldığını görüyoruz.
Çok güzel söylediniz. Çok güzel bir konuya değindiniz.
Bu neden oluyor? Yani bunu Atatürk'le bağdaştırılmasını da doğru bulmuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Bakın. Evet bulmuyorum. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Çok güzel.
Yorumu size bırakacağım. Peki niye Atatürk Müslüman birisi değildi şeklinde yorumlar buraya kadar gelmiş durumda.
Mesela bakın hemen cevap vereceğim ona.
Ahmet Arapalı'nın yorumları arasında da göreceklerimiz var.
Çok güzel. Çok güzel.
Ahmet Bey'e söz hakkı tanıyalım. Siz onları hazırlayın isterseniz. Onun süresi başladı.
Kısa söyleyeceğim, kısa söyleyeceğim.
Efendim?
Kız Ahmet Bey izin verirse kısa bir söylem bırakacağım.
Buyurun buyurun.
Buyurun.
Hem ona da şu olur. Bakın laiklik 1937 yılında kabul etmiştir. Biz Fransa 1949 yılında kabul etmiştir resmi olarak. Yani biz Fransa'dan almadık. Fransa bizden almışsa almıştır. İki, Hazarlar döneminde bir 265 yıllık bir hüküm sürüyor. Burada laiklik uygulanmıştır.
Bu laiklik kaynak o kitapta mı?
Bu kitapta var ama sana ben şeylerini de veririm daha sonra istersen.
Sinan Meydan filan dediniz.
O adam Napolyon Bonaparte'ı bilmiyor demek.
Sinan Meydan.
Napolyon Bonaparte'ın kurduğu Fransız Cumhuriyeti'nin laik olduğunu bilmiyor demek.
Bir dakika. Hayır hayır. Ben de o zaman Hazarları bilmiyor derim sana. Hazarlar daha önce tarihte bilirsin.
Nedir? Hazarlar Yahudidir.
Hazarlar Türklerdir yani.
Tamam da Yahudidir. Ne var onda?
Hayır, Yahudi değildir onlar.
Nedir?
Bakın şimdi Türklerle Hazarlar yönetim olarak Musevidir.
Bir dakika, nedir Hazarlar?
Tabanda Müslüman ve Hristiyanlık çoğunluktadır. Doğru mu?
Tamam.
Yahudilik ırktır. Türk de bir ırktır. Türk Yahudi olamaz, Yahudi de Türk olamaz. Çünkü ırksal anlamda yani ırktır.
Yahudilik bir ırk değildir. İsrailoğulları bir ırktır.
Hayır hayır, Yahudiler ırktır.
Yahudilik Kur'ani anlamda bozan, tahrip eden demektir.
Bunu araştırabilirsiniz.
İnanç olarak karşı.
Yahudilik kavramı Arapçadır, bozan demektir.
Şöyle söyleyeyim, ırklara, şöyle söyleyeyim, Yahudi ırkına 12 tane ya da 14 tane peygamber gelmiştir derler.
Murat Bey, Murat Bey,
Irk derler buna. Özellikle ben belirteyim.
Murat Bey, ırk değildir Yahudilik.
Beni İsrail'den bahsediyorsunuz.
Evet, Beni İsrail,
Beni İsrail,
İsrailoğlu.
hatta iki tane var orada. Yahuda, bir
Beni İsrailoğlu.
Yahudilik değildir o.
dakika, İsrail içinde ikiye bölümü vardır. Bir Yahuda kuzey ve güney kısmı. Biri Beni İsrail, biri Yahuda tarafı olan vardır. Onlar da kendi arasında bir aralarında çatışmışlardır da.
Hazreti Yakup'la olan ilgisini, bağını da anlatıyorsunuz.
Tabii ki Yakup var, yani İbrahim'le başlar işte Yusuf'la, ondan sonra yani hepsiyle başlar. Musa, İsa da mesela bir Yahudidir. Hiç kimse bunu söylemez ama Yahudidir, Yahudiler arasına gelmiştir.
Yahudi demeyin, günah giriyorsunuz.
Yani şöyle söyleyeyim, Meryem şeyinden dolayı annesi İmran soyundan gelir.
Murat Bey, Murat Bey, Yahudi deme deme.
Onlar da kendine göre ırk olarak.
Yahudi deme, İsrailoğulları de. Yahudi kelimesi bozan demektir.
İsrail ne zaman gelmiş onu da size söyleyeyim mi? Bakın kendi mukaddes kitaplarında şöyle örnek vereceğim. Kendi kutsal kitaplarında Tevrat'ta bir gün Allah'la bunlar evet güreşiyorlar.
Nerede efendim? Onları da okuyorsunuz herhalde.
Yakup işte onların o zamanki peygamberi Yakup'tu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Kim güreşiyor? Hangi peygamber? Üzeyir, Üzeyir.
Üzeyir, tamam doğrudur.
Üzeyir peygamber.
Kavga ediyorlar, kavga ediyorlar.
Üzeyr'in lakabı İsrail'dir.
Bir dakika tamam efendim.
Üzeyr'in lakabı İsrail.
İşte o oradan geliyor, onu söyleyeceğim. Kavga ediyor, ediyor en sonunda Allah şey yapamıyor, en sonunda hatta şey kemiği çıkıyor. Kaval kemiği, en sonunda diyor ki Allah sen kimsin diyor, ben seni yenemedim diyor. Allah yenemediği insan sen kimsin diyor. Senin artık Beni İsrail diyeceğim sana diyor bundan sonra. Lakabın Beni İsrail olacak. Yani ondan önceki Üzeyir de adı, daha sonra o olacağım diyor.
Yahudi değil. Yahudi farklı bir kavram.
Tamam o zaman.
Yahudi demeyin yani.
Bir dakika konuyu değiştirmiyor. Ben bak demin sizi dinledim. Bir türlü altıdan.
Kaç dakika oldu?
Şu an 5 dakikayı geçti.
Bu arada 5
Ondan sonra
Sizin bir cümleniz vardı.
dakikamı 10 dakikayı geçti.
tamam.
İzin verin. Ben
10 dakikayı
Tamam buyurun
Ahmet
geçti, konuyu
buyurun.
Arapalı'ya
değiştirme diyorsunuz bana.
Ahmet Bey ben sükutumu koruyacağım.
dönelim. Takip ediyoruz çünkü konuyu.
Yapıcı olmaya çalışacağım. Buyurun.
Şimdi bir.
Sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmek için dostlarım sorularınızı alıyorum.
Tamam.
Çok teşekkürler. Az sonra yönelteceğim konuklarıma. Ahmet Arapalı buyurunuz.
Şimdi Tevrat ve İncil hepsi bizim kitabımız dedi.
Evet.
Evet.
Kur'an'dan başka kitabım yok benim. Sizin kitabınız olsun, benim kitabım yoktur.
Kur'an-ı Kerim'e o zaman ters düşüyorsunuz, onu söyleyeyim.
Kur'an-ı Kerim Tevrat ve İncil'e iman demiyor. İndirilen kitaplara iman diyor. Şu an sizin elinizde bulunan kitap indirilen kitap değil.
Bütün kitaplar İslam'a hizmet etmiştir. Buyurun.
Tevrat dahil mi?
Evet, Tevrat da dahil. Gerçek değişmemiş Tevrat.
Peki ben de ondan bahsediyorum işte.
İncil'de.
Şu an elinizde var mı değişmeyen kitap?
Tamam, buyurun. Tamam, aynı fikirdeyiz. Değişmeyen yok tabii ki.
O zaman neyden bahsediyoruz?
Bir dakika. Şunu söyleyeyim.
Murat Bey bak çok basit.
Bugün karşımızdaki Yahudi insanlar ya da Hristiyanlar diyelim.
Yahudi demeyin.
Bunlar bile araştırıyorlar. Neyi biliyor musun? Kur'an-ı Kerim bile inceliyorlar. Enstitüsü kuruyorlar. Sen ise kör topal yola çıkma.
Ya bakın onu boş verin.
Bütün kitapları oku bence.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun hocam.
Oku diyorsun ya.
Bak ben bir tane daha okudum mesela.
Sana bir soru.
Bak bu da var, görüyor musun?
Bak sana bir soru.
Bak Barnabas İncil'i.
Murat Bey.
Bunu bütün Hristiyanlar okusun bence.
Murat Bey.
Bak
Bozulmamış kitaplardan bahsediyorsunuz.
Sana bir soru.
en son
Bozulmuş kitaplardan.
Bunu bilirsen Tevrat'ı okumuş olduğuna inanacağım.
Tahrif olmuş.
buyur hocam.
Tevrat'ın ilk suresi nedir? Hangisidir?
Yaratılışla başlar.
Tevrat'ın ilk suresinin adı nedir?
Bakın şimdi sen bu kadar şeye giriyorsun ki ben genel anlamda al sana bak burada kitap açarım hemen sana mukaddesten bakar okurum.
Açabilirsiniz.
Yani sorun yok yani ilk ayeti.
Bu arada şunu demek istiyorum.
Yani şekil şamala girme yani.
Ben AGD'de Tevrat dersleri verdim. Biraz bilirim Tevrat'ı.
Tamam.
Benim kitabım değildir. Sizin olsun. Benim bir tane kitabım vardır. Kur'an-ı Kerim'dir. Tahrif edilmemiş İncil ve Tevrat zaten Kur'an-ı Kerim içinde vardır.
Evet doğrudur.
Ayrıca Tevrat, ayrıca İncil tahrif edildiği için bizim kitabımız değildir. Bu benim şahsi fikrim.
Peki konunun çok dışına çıkıyoruz.
Senin
Aynı fikirdeyiz zaten.
Konuyla ilgili
kitabın varsa da o değil.
Merak onda konuda sorun yok.
cevabınızı da alalım isterseniz o konu başlığında kapatalım Ahmet Arapalı.
Şimdi bu anlattığınız hiçbir şey benim sorumun cevabı değil.
Hı hı.
Ben dedim ki bugün sistemde Atatürk çıkar mı?
Çıkar.
Tamam.
Siz bir sürü şey anlattınız. Cevabı bu başka bir şeydi.
Bir şey söyleyeceğim.
İki, dur ben söyleyeyim de sonra sen söyle.
Peygamberler bir ülkeye niye gelir? Bir ırka niye gelir o zaman? Bir de onu söyleyeyim ben o zaman.
Çünkü çok karma çorman oluyor.
Hayır hayır ben şunu söyleyeyim.
İkimiz birden konuşmayalım.
Siz aynı soruyorsa ben de soruyorum. Peygamberler bir ülkeye niye gelir?
Ben zamanımı kullanayım mı?
Peygamberler bir ülkeye niye gelir?
Ben zamanımı kullanayım mı?
Topluluğa niye gelir? O topluluğu aydınlatmak için, o topluluğa yol vermek için, yön vermek.
Bozulmuş bir topluma gelir değil mi? Evet. Bozulmuş bir toplumdur değil mi yani? Yıpranmış, yıkılmış bir toplumdur.
Ben zamanımı kullanayım mı İbrahim?
Buyurun.
Buyurunuz.
Buyurun, buyurun.
Süresi başladı Ahmet Bey, dinleyelim isterseniz.
Tabii, tabii.
Buyursun.
Atatürk namazını niyaz etmiştir. Her gittiği yerde cuma namazını niyaz etmiştir. Bir dakika dur dur.
Burada da sana resim de gösterebiliriz
Bir dakika dur.
Yok, gerek yok.
yani şey de var.
Atatürk'ün namazdan çıkışta fotoğrafı var mı?
Var.
Bir tane gösterir misiniz? Siz ona bakın.
Reklam yapmamak lazım ama
Size 365 gün süre namazdan çıkarken fotoğrafını arayın. Ben bir şey söyleyeyim.
Dua ederken bir foto meclis ondan
Dur, o başka bir şey.
var, o da var.
bahsediyor.
O namaz çıkışı değil. Atatürk hafızdı. Bunun bir tane kaynağını istiyorum. Bir de Murat Bey, sizden rica ediyorum. Ya o kadar çok yanlış var ki hangi birini düzelteyim de konuya gireyim.
Buyur abi.
Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Bedir Savaşı'nda bacağından vurulmuş.
Evet.
İşte bir tane de kadın onun bacağını kesmiş.
Kim anlattı bunu?
Bir tane hoca anlatıyor.
Evet.
Adama diyorlar ki düzeltmeyecek misin? Adam diyor ki hangi birini düzelteyim? Ebu Bekir'in oğlu değil, peygamberin amcası. Bedir değil, Uhud. Bacağından değil, kalbinden. Hangi birini düzelteyim? Düzeltirken de zaman geçiyor.
Tamam, Murat Bey'in anlattıklarında sıkıntı var mı diyorsunuz?
Atatürk hafızdı deniyor ya.
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'nda hafızlık eğitimi veren kurumların Atatürk hafızdı uydurmasını uyduran Haydarbaş güruhu ve ona inanan bu zevat sanırım hafızlık eğitimini hangi kurumlar ve kuruluşlar verir bilmiyorlar.
Evet.
Atatürk'ün okuduğu okulları da bilmiyorlar.
Evet.
Bir haberler Atatürk hafızdı. Bak kardeşim, ben Aksaray Mahmudiye'yi bitirdim. Ardından Davut Paşa diye düz bir lise vardı, onu bitirdim. Ardından Marmara'ya geçtim vesaire. Tarih okudum, sosyoloji okudum vesaire. Benim hayatımda dini bir eğitim yok. Şimdi biri diyor ki Ahmet hafızdı. Ulan Ahmet'in hafız olması için dini bir eğitim alması gerekiyor. Nerede aldı? Atatürk'ün hafız olduğu eğitim kurumu nedir sorusunun da cevabı Murat Bey'e 365 gün izin vermiştim ya o resim bulsun diye. Ondan sonraki 365 günde o okulu araştırmak için veriyorum. İstediği kadar araştırsın.
Peki dine bakışıyla ilgili ne söylüyorsunuz?
Köylü milletin efendisidir. Kanuni Sultan Süleyman'ın lafıdır.
Ne güzel.
Atatürk'ün lafı değildir.
Ne güzel. Ne güzel.
Adalet mülkün temeli Hazreti Ömer'in lafıdır.
Evet.
Atatürk'ün değildir. Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. Jean-Jacques Rousseau 1815 Vatandaşlık Bildirgesi birinci maddedir. O da Atatürk'ün değildir.
Murat Bey'in soruları vardı, oraya gelecek misiniz?
Köylü milletin efendisidir. Nerede söylemiş? O Kanuni'nin lafıdır. Bir de Atatürk'ün dindar olduğunu ispatlamaya çalışmak.
Evet.
Bu arada sevgili seyirciler, biz hiç Abdülhamid'in dindar olduğunu ispatlamaya çalıştık mı?
Yani gerek yok ki zaten.
Bu gayret neden acaba?